Bu dersimizde moment konusunu göreceğiz. Moment, kuvvetin bir noktaya göre döndürme etkisidir. Bildiğiniz gibi kuvvet bir cismi hareket ettirebilen, harekete geçirebilen, hareket yönünü değiştirebilen etkinin adıydı. Kuvvetin bir etkisi daha var. Eğer bir cisme kuvvet uygularsanız, yani iterseniz veya çekerseniz o cismi döndürebilirsiniz. Bir eksen etrafında döndürebilirsiniz. Örneğin <clears throat> kapıyı açmak için kapıya kuvvet uygularız. Kapının menteşesine göre döndürme etkisi sayesinde kapı menteşe etrafında döner. Fakat kapının menteşesine yakın bir noktadan kuvvet uygularsak kapı daha yavaş ve zor döner. Yani döndürme etkisini arttırmak için menteşeden daha uzak bir noktadan itmemiz gerekir. Yani kapıya menteşeye yakın bir yerden itmekle menteşeden uzak kapının uç noktasından itmek arasında fark var tabii ki. Yani şunu söylemek istiyoruz. Eğer menteşeden ne kadar uzaktan bir kuvvet uygularsak döndürme etkisi o kadar artar. Demek ki kuvvetin uygulandığı noktanın dönme eksenine uzaklığı kuvvetin döndürme etkisiyle, yani momentle doğru orantılı. Bunu söyleyebiliriz. Momentin etkilerinden bahsedilmiş. Bir cisme uygulanan net moment sıfırdan farklı ise cisim hızlanarak veya yavaşlayarak döner. Yani bir cisme uyguladığınız net döndürme etkisi. Zaten eğer bir tane kuvvet uyguluyorsanız net momentin sıfır olması mümkün değil. Yani kapıya elinizle kuvvet uyguladığınızı düşünün. Kapıyı döndürürsünüz tabii ki. Fakat zıt yönlü iki kuvvet uyguladığınızı düşünün. Yani diyelim ki birisi kapıyı açmak istiyor. Diğer birisi başka bir ikinci kuvvet uygulayarak kapıyı kapatmak istiyor. Tabii ki bu iki etki birbirini sıfırlayabilir. Yani kapıyı döndürmeyebilir. Dolayısıyla döndürme etkisi büyük olanın dediği olacaktır. Burada net moment ve bileşke moment kavramına geçeceğiz. Şimdi momentin hesaplanmasını görelim. Moment nasıl hesaplanacak onu göreceğiz. Şimdi kapıya üstten baktığımızı düşünelim. Öyle bir şekil var. Öyle bir şekil görüyoruz. Şu siyah nokta menteşe. Şuradaki mavi uzun çubuk kapıya üstten baktığımız zaman kapının görünümü. Bir de eğik bir kuvvet uygulanmış. Yani kapıyla teta açısı yapacak şekilde birisi şu kırmızı vektör doğrultusunda kapıyı itmiş. Yani teta açısı yapacak şekilde bir F kuvveti uygulanmış. Kuvvetin uygulandığı noktanın menteşeye uzaklığı da D harfiyle gösterilmiş. Şimdi böyle eğik bir kuvvet varsa ne yapacağız? Böyle eğik bir kuvvet varsa bu kuvvet dik de olabilirdi ama biz genel durumları görmemiz için eğik bir kuvvet uygulandığını düşünelim. Şimdi bu kuvveti iki bileşenine ayıralım. Yani kapıya eğik teta açısı yapacak kapıyla teta açısı yapacak şekilde açı yapacak şekilde itmişiz. Yani tam dik veya yatay bir kuvvet değil bu. O yüzden önce bunu bileşenlerine ayırarak başlayalım. Şöyle eksenleri belirledik. Bileşenlerin ayırma konusunu görmüştük. F kuvvetinin yatay bileşeni. Bu da F kuvvetinin düşey bileşeni.
İki bileşene ayrıldık. Şuna F Y diyelim. F Y. Şuna da F X diyelim. Diğer kuvveti F X ile gösterelim. Dolayısıyla bu F kuvvetini, eğik kuvveti iki bileşenine ayırdım. Tabii ki hemen trigonometriden artık şunu yazabiliriz. F X eşittir, F X eşittir F çarpı kosinüs teta. Benzer şekilde F Y ise F çarpı sinüs teta'dır. Trigonometriden bunları biliyoruz. Bileşenlerini ayırma konusunu gördük. Peki iki tane kuvveti indirgemiş olduk. Bakın F kuvvetini, şu kırmızı eğik kuvvet vardı. Onu kaldırdım. Onun yerine iki tane kuvvet geçti. Yani çünkü zaten F yerine geçebilecek bunun bileşenleri var. Kırmızı F kuvvetini kaldırdık. Yok artık. Geriye iki kuvvet kaldı. F Y, F X. Bu olayı şöyle yorumlayabiliriz. F kuvvetini iki kuvvete ayırdım. F X kuvveti tam menteşeye doğru bastırıyor. Bakın şu doğrultuda. Dolayısıyla F X kuvveti bunun ne kadar hızlı iterse, güçlü iterse itsin bunu döndüremez. Menteşeye doğru itiyorsunuz. Menteşeye baskı uygularsanız sadece. Yani herhangi bir döndürme etkisi yaratmaz. Dolayısıyla bu çubuk üzerindeki veya bu kapı üzerindeki bileşen F X bileşeninin döndürmeye etkisi yoktur. Döndürebilecek tek bileşen F Y'dir. Dolayısıyla bu F Y ile doğru orantılı olacak moment. Momenti M harfiyle gösterelim. Yani kuvvetin döndürme etkisini M harfiyle gösterelim. Moment eşittir F Y çarpı D. Çünkü uzaklıkla da doğru orantılı olduğunu söylemiştik. Hakikaten de doğruluyor. Döndürme etkisi dediğimiz moment. Büyük M harfiyle gösterdim. Dik kuvvet bileşeni, çünkü bununla doğru orantılı, çarpı uzaklık. Uzaklıkla da doğru orantılı. Nitekim kuvvet şuradan uygulansaydı daha az döndürürdü. Döndürme etkisi o nispette azalırdı. Şimdi bu e, F Y yerine değerini yazalım. Bu F Y'nin değeri. M eşittir F Y demişiz. F Y'yi biliyoruz. F çarpı sin theta. F çarpı sin theta çarpı D var bir de yanında. Yani F Y yerine F çarpı sin theta yazdım. Dolayısıyla ne oldu? Moment eşittir F çarpı D şurada gözüküyor. F çarpı D çarpı sin theta. Dolayısıyla eğer kapıyla veya çubukla theta açısı yapmış bir kuvvet varsa bu kuvvetin momenti bu formülle bulunur. Şimdi momentle ilgili bir videomuz var. O videoyu bakalım. Videoda bir tane uzun çubuk görüyoruz. Belli bir nokta etrafında dönebilen uzun bir çubuk. Şöyle uzun bir çubuk görüyoruz ve bu çubuğa bazı kancalar asılmış eşit uzaklıkta, eşit uzaklıkta olacak şekilde mesela yaklaşık beş santim aralıklarla kancalar asılmış. Dolayısıyla çubuk şu anda dengede. Tam türdeş bir çubuk var. Tam ortasından şuradan çivilenmiş ve dönebiliyor bu çubuk. Şimdi göreceğiz nasıl bir deney olduğunu. Bu çubuğun kancalarına kütle asıyor. Tabii kütle asarsak denge bozulur. Eşit uzaklığa asmıyor. Dikkat edin. Denge yok. Dengede gelmedi.
Fakat iki tane kütle astı oraya, şimdi dengeye geldi. Tam orta noktasına göre. Şu an çubuk dengede. Yani dönmüyor. Dolayısıyla dengeye gelmiş. Peki nasıl oldu şimdi bu denge? Özdeş kütleler, bakın şu siyah kütleler birbiriyle aynı kütleler. Eşit ağırlıkta kütleler. Standart. Şimdi bu kütleleri belli bir e, uzaklıklara astığı zaman dengeye getirdi. Halbuki az önce mesela şu kütle son kütle bağlanmadan ortamda iki tane kütle varken dengede değildi. Fakat üçüncü kütleyi de şuraya taktığı zaman bu vaziyette dengeye geldi. Şimdi şöyle bir hesap yapalım. Şimdi şurası dönme ekseni. Çünkü şurada bir çivi var. Çubuk bu çivi etrafında dönebiliyor. Bir menteşe var, bir dönme ekseni var. Bu mavi ile işaretlediğim noktada o eksen etrafında dönebiliyor. O noktaya ben O noktası diyeyim. Şimdi az önceki şey örneğini hatırlayın. Kapı örneğini hatırlayın. Hatta az önce şekil üzerinde moment dediğimiz bu döndürme etkisinin formülünü de bulmuştuk. Şimdi o formülü bir kontrol edelim. Şimdi her bir cismin ağırlığı P olsun. Şuraya asılan cisimler. Dolayısıyla ağırlığı P kadar bir tane cisim var, ağırlığı P kadar. Yalnız şuradaki kancaya ise iki tane P cismi asılmış. Özdeş iki cisim asıldığı için buradaki ağırlık iki P. Dolayısıyla bu ağırlıklar sonuçta kuvvettir. Yani F kuvveti iki F kuvveti gibi düşünebiliriz biz bunu. Ve bunlar dik, dikkat ettiyseniz <clears throat> herhangi bir açı yapmamış. Dolayısıyla ne olacaktır şimdi kuvvetin döndürme etkisi olan momenti hesapladığımızda? Moment eşittir, formül şunu söylüyordu. F çarpı D çarpı sinüs teta. F D çarpı sinüs teta diyordu. Şimdi açılar doksan derece. Ağırlık tam düşey etki ettiği için buradaki açılar doksan derece. Dolayısıyla sinüs doksan ne olacaktır? Sinüs doksan birdir. Dolayısıyla kuvvet çubuğa dikse döndürme etkisi hesaplanırken sinüs doksan bir olacağı için şunu yazmaya gerek yok. Direkt dik kuvvetler için moment eşittir F çarpı D diyebiliriz. Şimdi şurada F kuvveti P kadar, ağırlığına P olsun dedik ya. Dolayısıyla şuradan etkeden çubuğa şurasından etkeden kuvvet P kadar. Çubuğa şurasından etkeden kuvvet iki P kadar. Yalnız bu kancalar eşit uzaklıktaydı. Dolayısıyla ben şuraya D dersem şu uzaklığa, ilk kancanın e, dönme noktasına o noktası uzaklığına D dersem şurada iki kanca var. Dolayısıyla iki D olur. Peki şimdi bir kontrol edelim. Birincinin momenti. Birincinin momenti M bir eşittir P çarpı iki D. P çarpı iki D. Şimdi şu kuvvetin iki P büyüklüğündeki kuvvetin momenti M iki ile gösterelim onu da. M iki eşittir. Büyüklük iki P kuvvetin büyüklüğü. iki P kuvvet çarpı D kadarlık uzaklık var. Çarpı D. Şimdi ne olacaktır? İki e, kuvvet var zaten çubuğa etki eden bu durumda. Döndürmek isteyen. Çubuğu döndürebilecek topu topu iki kuvvet var. P, iki P. P ağırlığındaki ya P büyüklüğündeki kuvvetin döndürme etkisi iki P çarpı D M bir. M iki diğer kuvvetin döndürme etkisi de aynı. Birinci kuvvet şu yöne döndürmek istiyor çubuğu. Diğer kuvvet ters yöne döndürmek istiyor çubuğu. Ve eşit büyüklükte momentlerle döndürmek istiyorlar. Dolayısıyla Eşit büyüklükte momentler ters tarafa döndürmek istiyor. Döndürme etkileri. Aynı etkiyle döndürmek isteyince ters tarafa birbirlerini yenemezler. Bu iki kuvvetin döndürme etkisi birbirini yenemez, çubuğu döndüremez. O yüzden çubuk dengede duruyor. Dolayısıyla biz bu denk, bu şeyde videoda moment denklemini doğrulamış olduk. Yani iki kuvvet etkisi ters yöne döndüren birbirini yenemezse demek ki dönme gerçekleşmeyecek veya cisim veya çubuk dengede olacak. Bunu göstermiş olduk. Şimdi videoyu çalıştıralım. Devam edelim videoyu izlemeye. Çubuk dengede görüyoruz. Az önce hesabını da yaptık. Doğruladı. Çubuk dengede. Şu an farklı konumlara çok uzağa astı kütleyi. Şu denge bozuldu. Şu an dengede değil. Dengede değil. Şunun momenti daha büyük çünkü. Çok uçta olduğu için momenti daha büyük. Onun dediği oluyor. Onun dediği tarafa dönüyor. Fakat diğer taraftaki kütlelerin sayısını epey bir arttırdı. Dengeye gelmek üzere. Şu an dengeye getirildi. Bakın çubuk görüyorsunuz. Yatay dengede şu anda. Çubuk yatay dengeye geldi. Peki bundan sonra gene biz bir hesabı yapalım. Bizim bir hesabımız vardı. Moment hesabı. Yani moment eşittir kuvvet çarpı dik uzaklık diyorduk. Bu hesaba göre tekrar hesap yapalım. Şimdi kaç tane görüyoruz kanca? Kaç birim uzaklık? Çünkü eşit birimde bunlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Dolayısıyla şurası bakın dikkat edin yedi D uzaklık. Yani iki kanca arası uzaklığa bir D dersem ki şurası hala bir D kadar. Bu uzaklığa D dersem diğer uzaklık, diğer kütlenin, diğer kuvvetin dönme noktasına uzaklığı yedi D oldu. Şimdi şurada bir tane cisim var. P ağırlıklı bir cisim var. Dolayısıyla biz buna bir P'lik bir kuvvet etki ediyor deriz. Tam P ağırlıklı cisim P kadarlık kuvvet etki ediyor olursa kaç tane kütle var sayalım. Özdeş nasıl olsa gene aynı P ağırlıklı cisimlerden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var. Demek ki tam şuradan yedi P büyüklüğünde bir kuvvet uygulandı. Şimdi yine hesap edelim. Bizim birinci kuvvetimiz. Hatta şuna F bir diyelim. P büyüklüğündeki kuvvete F bir eşittir P, F iki eşittir yedi P olsun. F bir kuvvetinin dönme ekseni dediğimiz şu O noktasına göre momenti. F birin O noktasına göre momentini M bir ile gösterirsem formül kuvvet çarpı dik uzaklıktı. Ee, F bir P kadar çarpı dik uzaklık yedi D kadar. Kuvvet çarpı uzaklık. Yani momenti kısaca böyle de kabaca böyle de tanımlayabiliriz. Kuvvet çarpı uzaklık. Diğer kuvvetin momenti M iki eşittir kuvvet yedi P çarpı dik uzaklık. Dik, dik uzaklık da D kadar zaten. Gene eşit çıktı. Ters tarafa doğru döndürüyorlar. Bakın şu P ağırlığındaki bu tarafa döndürmek ister. Diğeri ters tarafa döndürmek ister. Eşit büyüklükte momentlerle ters tarafa döndürmek istedikleri için momentleri, net momentleri sıfır olacak. Dolayısıyla hiçbirinin dediği olmayacak. Çubuk dengede kalacak.